Merhaba arkadaşlar. Yine geziyorum. Keşifteyim. Şimdi bu dereyi göstereceğim. Şansı artık. Şansa mı desem yoksa şanssızlık mı? Su kalmamış. Şurada şelale gibi. Bir ineyim. Şelale gibi ama nasıl da böyle merdiven gibi bakın. Basamak basamak. Şimdi daha güzel çekeyim buradan. Şuraya bakın. Oraya çıkacağım ama ilk önce dedim. Bir de burada sanki duvar kalıntısı var. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Duvar kalıntısı var gibi. Gibisini bırak. Tam zaten şuraya bakın. Daha burada olayı çözemedim. Burada bir eski bir kale bir şey mi varmış ama bakın zaten tam böyle eski tuğla gibi şey gibi taşlar kesilmiş zaten bakın. Tam dörtgen bu kaya yani normal olamaz. Şuraları. Şuradan basamak basamak oraya çıkacağım. Ama şimdi şuradan da diyorum duvar gibi ya, şu üstte bir yere çıkabilirsek buradan ağaçlardan. O ağaç nasıl çürümüş, kırılmış burada. Her taraf şey olmuş. Güneş de gözlerimizi alıyor ha. Şuraya üste tırmanmam lazım ya. Şurası da duvar gibi. Ha bakın burasını kazmışlar ha. Burası kazılmış. Ah burası şey ya. Çeşmeymiş, çeşme burası. Aha. Çeşmeymiş, zaten su gitmiş ama kırılmış, kazmışlar buraları. Vay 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 arkadaş. Burada ne aradınız burada? Oo, burası. Şu kayaya bakın. Bu su zaten şey yapılmış. Burası zaten artık su akmıyor ama burasını kazmışlar. Bakın. Duvarları zaten burada. Burası zaten çeşmenin duvarı ama o diğer taraf duvar çok yük- yüksekteydi. Şurada da böyle bir kayalar var. Vay vay arkadaş, burasını ne istediniz ya? Kırmışlar. Çeşmeyi kırmışlar. Şuraya bakın nasıl kireçlenmiş. Şey yapacağım ya. Şu çeşmeyi kapatacağım ya. Üstünü. Zaten şöyle temizleyeyim ilk önce. Biraz yaprakları falan. Belki yine su gelir. Bir çeşme olur. Birisi su içer. Biz de sevabı alırız. Buradan böyle şöyle yapacağım. Arkadaşlar. Vay vay vay, nasıl yapsam ya? Duvar. Duvar ustası da değiliz ama.
Biz ayıptır söylemesi define ustasıyız. Duvar ustası değil ama şöyle şöyle yaparsam sanırım şunu şöyle dümdüz koyarak heh, şöyle bir çeşme haline getirebilirim. Bu arada yalnız değilim. Orada arkadaş da bir yerde bir, bir şeyler gördü galiba. O da çekiç aramanın peşinde. Vay be, onu da göstereceğim burasını ama şu duvarı kapatayım ya diyorum ben. Şöyle. Arkadaşlar pislik mislik gelmesin. Açmışlar ya. Çok ayıp. Açtınız açtınız. Zaten çeşmeleri açmayın diye söylemiştim birisi. Bir keresinde ben de açtım, sonra başıma gelmedik kalmadı. Olaylar olaylar. Ama burasını kapatacağım. Burasını kapatacağım. Şöyle. Hah. Şöyle yerleşti zaten. İyi ki attım onu, böyle yerleşti. Şuraya da bir tane büyük bir şey atabilirsem şöyle çeşmeyi onarmış olacağım. Şu yaprakları da şurada zaten küçük küçük daha böyle kayalar çıkıyor. Vay be arkadaş, bu ama bu sene değil ha açılması. Daha eski besbelli. Çünkü kayalar yerleşmişler artık buralara çünkü. Bu tam dümdüz ama onu yerleştiremem oraya ya. O daha bir üst katmana gitmesi lazım. Neyse arkadaşlar, ya da videoyu sonlandırayım ya da biraz hızlandırırım burada. Yine zamanınızı almak istemiyorum. Biz çeşme yapımını, yapımını mı izlemeye geldik diyen olur. Hı. Şöyle ama ha. Şöyle şurasını da bir şeyle kapattık mı? Ya da şunu şöyle koyacağım. Hı. Hı. Şöyle güzelce yine eski halini, tam eski haline benzemez ama Biraz biraz çeşme haline alır. Şuradan artık su da akarsa ne güzel. Birisi gelip tertemiz su akar. Heh. Heh, bir tanesi içine gitti be. Şansa. Neyse. Şöyle bir çeşmeyi onarmış oluruz. Şurada zaten çeşmenin kayaları mevcut. Ecdadımız plastiklere bak. Ecdadımız su içsin diye yapmışlar. Bunlar gitmiş kırmışlar ya. Ellerimiz de kirlendi ama bunlar çalışan eller kirlenir. Biraz daha yukarı doğru gideceğim. Orada videoyu yine açarım. Şöyle bir de sunaktan buradan. Zaten iki katmanlıymış. Sunak buradan buraya altıya dökülüyormuş. Koydukları malzemeler. Malzeme de diyebiliriz. Şurası zaten kapak. Hı. İşte asıl sunak burasıymış. İşte asıl sunak burasıymış. Asıl sunak burası. Şurada da iki tane küçük sunaklar var ve bu sunaklar tam da böyle bir üçgen işareti yapıyor arkadaşlar. Yani bu kaya boş değil burası. Boş bir bölge değil zaten burası biraz o, o şey yapılmış gibi, kırılmış gibi belli oluyor. Böyle arıyoruz da işaretleri arıyoruz. İşte dediğim gibi merdiven gibi böyle sular çekilince hemen çıkabiliyoruz. Şöyle şelalenin altında bir balık işareti olsa tamamdır bizim iş ama işaret yok. Balık işareti yok. Daha tırmanacağız. Çıkacağız. Şuraları araştıralım. Ha, şuradaki kapak gibi ha. Bak kapak işaretlere bak. Tam şurası. Tam böyle zaten. Tamamdır ya. Gel gel bulduk bulduk. Gel bulduk. Ha işte bu. İşte burası.
İşte burası aradığımız yer. Şimdi bakacağız bakalım, arkadaş da gelsin, araştıracağız. Şimdi arkadaş orada oyalandı. Orasına bir şey yapıyor ama. Gel gel. Burası, onda da sadece çekiç var. Murç falan yok. Ama alet edevatımız yok fazla. Neyse bugün keşfederiz. Başka günü gelir. Buraları açmaya deneriz. İnşallah. Arkadaşlar beni takip edin, izleyin. Daha videolar gelecek. Böyle burasında gelip bir gün açacağız. Yakın zamanda edevatlarla, aletlerle tam tam teçhizat geleceğiz.